İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu'nun. Buyurun Sayın Soylu.
Bugün terörle mücadelede yalnız bırakılmış bir Türkiye var. İsviçre üç bin metre rakımda turistler için teleferik yaparken biz Van ilimizin İran sınırında üç bin elli beş rakımda karakol kurup terör ve kaçakçılık ve uyuşturucuyla mücadele ediyoruz. Ama aynı zamanda İsviçre'nin yaptığını da yapmaya çalışıyoruz. Bugün uyuşturucuyla mücadelede yalnız bırakılmış bir Türkiye var. Hollanda on dört bin dört yüz hektara ektiği lalelerle ekonomisini planlarken biz geçen yıla göre iki nokta yedi kat artan ve yüz on beş milyon adet kenevirin ekimine tedbir almakla yirmi iki nokta dokuz milyar T L'lik, yirmi iki nokta dokuz milyarlık piyasa fiyatlı kenevire tedbir almaya uğraşıyoruz. Ama aynı zamanda Hollanda'nın yaptığını da yapmaya çalışıyoruz. Şimdi soruyorum, hangi birimiz on yıl önce Batılılar Doğu Akdeniz'de petrol ararken bizim de hak iddia edebileceğimizi hayal ederdi? Hangi birimiz Kıbrıs'ta Maraş'ı kimseye sormadan, dünyanın parmak sallamasına bakmadan tekrar açabileceğimizi hayal ederdi? Hangi birimiz kardeşlerimize el ele verip Karabağ meselesini Karabağ zaferi olarak göreceğimizi hayal ederdi? Hangi birimiz sınırların ötesinde sekiz bin yüz altmış bir kilometre karede tam tamına bir milyon yedi yüz elli bin insanın hayatını normalleştirebileceğimizi ve onlara şu Anadolu medeniyetinin elini uzatabileceğimizi hayal ederdi? Hangi birimiz hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli milletvekilleri, bu memleket Irak'ın biraz ötesine gitti de şalterimizi indirdiler. Allah'ımıza şükürler olsun. Bugün Amerika ne derse desin, Avrupa ne derse desin, değil şartelimizi indirmek, terör örgütü neredeyse kafasına binen güçlü ve büyük bir Türkiye var. Dün İsrail'de paramızla aldığımız Heronları tamir ettirmeye çalışırken, sırada beklerken bugün kendi İHA'larımızı, kendi SİHA'larımızı yapabileceğimizi, kendi mühendislerimizin ay yıldızlı imzalarını çakabileceğimizi hayal ederdik. Allah'a hamdolsun. Şimdi bir şey daha söylüyorum. Geçtiğimiz on yılı anlattım. Önümüzdeki on yılı anlatıyorum. Türkiye bugün Allah'a hamdolsun ki milyonlarca insan, insanıyla birlikte ve gönül coğrafyamızdaki milyonlarca insanla birlikte Kızıl Elma'ya doğru yürüyor. Her şey var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten Menderes'e, Demirel'den Özal'a, Türkeş'ten Erbakan'a, bu mücadelenin ızdırabını çeken tüm devlet adamlarımızla beraber tırnaklarımızla kazıya kazıya Türkiye bu noktaya geldi.
Bizi bir alana hapsetmeye çalışanlara karşı ilk kez sorunları onların sahasına yıkabilen bir Türkiye var. Ürkmeyen, korkmayan, çekinmeyen, her meselenin adını koyabilen bir Türkiye var. Göç, terör artık onların da sorunudur. Gelişmiş dünyayı ilk kez yükselişte değil, dağılmak üzere olan birlikleriyle beraber yakaladık. Onlar ilk kez toplumun önünde itibar kaybeden, sorgulanan, yetersiz liderleriyle beraber yakaladık. Marjinal grupların egemen olduğu ve medeniyetlerinin savrulma yaşadığı bir halde yakaladık. Kapitalist ve emperyalist zihniyetlerin sorunlarına hapsolmuşken yakaladık. Biz bu ülkede gecelik yüzde sekiz binlik faizlerle, bizi bu ülkede gazete manşetleriyle terbiye etmeye çalışanlara karşı ilk kez siyasetin gücüyle, devletin gücüyle ve milletimizin asil dik duruşuyla beraber karşı çıkan, cevap veren bir Türkiye var. Bir çağrım var. Bu fırsatı hep beraber kaçırmayalım. Bu gelecek nesillerimize, geçmiş nesillerimize bize emanet bırakılan bu Türkiye'ye karşı en büyük sorumluluğumuzdur. Kim laf atıyor bilmiyorum da.
Ben de bilmiyorum ama buyurun devam edin.
Siz laf atıyorsanız tırnakçılığa alışmışsınız zaten canım, milletvekiliniz. Milletvekiliniz adamın cebindeki, adamın cebindeki telefonu çalıyor. Telefonu laf atma. Ama laf atma bana. Ama başka bir şey daha söyleyeyim. Bak, o telefonu asit kuyusuna atsan da içindekileri çözebilecek teknolojiye ulaştık biz. Amerika'da yok, Amerika'da. Örgüte istihbarat sağlayan, belediye kepçesiyle çukur kazan, belediye aracıyla terörist cenazesini kaldıran, bombalı eylem yaptıran, teröristin adını cadde ve sokaklara veren, belediye binasında roket atar ve silah depolayan, arka odadaki Kandil'in müfettişinden talimat alan adamlara elinde silah yok ve mağarada yaşamıyor diye göz yummuyoruz artık. Teröriste terörist diyoruz. Destekçisine de terörist diyoruz. İhbarcısına, işbirlikçisine, çocukları kandırıp dağa gönderen belediye başkanına terörist diyoruz. İmralı'daki, İmralı'daki devrik terörist başına terörist diyoruz. Ve koltuğu için birbirini yiyen Edirne'deki Demirtaş'a da, Karayılan'a da, tecavüzcü bir çirpin Duran Kalkan'a da terörist diyoruz. Sizin az buçuk haysiyetiniz olsa şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler, haysiyetsizler, haysiyetsizler. Az buçuk. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Terörist onlar. Bu çocukların hesabını vereceksiniz.
Bunlar, bunlar emekçi. Hiç utanmıyorsunuz değil mi? İşçi bunlar, işçi. Alın teriyle para, para kazanmak isteyenler. P K K'nın kölesi olmuşsunuz. Sayın milletvekilleri, bunların içerisinde Kürt de var, bunların içerisinde Alevi de var. Bunların içerisinde bizim insanlarımız var.
Kapatın. Duyamıyorum ama.
Size bir şey söyleyeceğim.
Duyamıyorum ben.
İstismar edemeyeceksiniz.
Duyamıyorum, duyamıyorum.
Kürtler de, Aleviler de bu ülkenin çimentosudur, çimentosudur, çimentosudur. Hanımefendi, bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Sen bu resimlere bak. Çocuk terörist bunlar, çocuk. Çocuk terörist. Bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Çocuk terörist bunlar, çocuk. Bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Bunlar sizin burada P K K'nın sözcülüğünü yaptığınız terör örgütünün annelerini, evlatlarını, çocuklarını kaçırıp ellerine silah verdikleri çocuk terörist. Şunu görüyor musunuz? Çocuk terörist. on dört yaşında, on beş yaşında bunlar. Bunları görüyor musunuz? Kız bunlar, kız. Hanımefendi, yalandan İslam'dan bahsediyorsun. Yalandan Müslümanlıktan bahsediyorsun. Şu, şu size değil. Bu kime biliyor musunuz? Bu da P Y D. Bakın Y P G yazıyor burada. Burada da o terörist elebaşı, hain adam Apo'nun resmi var. Bakın Y P G, bunu sizin gözünüze sokmuyorum. P Y D ile P K K ayrı diyen Amerika ile Avrupa'nın gözüne girsin bu resim. Gözüne girsin. Peki şu, şu,
Tamam, açın. Tamamlayın sözlerinizi.
bu Diyarbakır annesi Ayşegül Biçer'in evini yakmak için talimat veren P K K'nın yaptığı herzedir herze. Yazıklar olsun be. Evladını aldığınız yetmedi. Evini yakıp canlı canlı diriltip toprağa gömeceksiniz. Size yazıklar olsun. Bak beni kızdırmayın. P K K terör örgütü. Bak beni kızdırmayın. Köylere gitti. Kocalarını evden çıkardı. Kadınlara tecavüz etti. Alçaklar. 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 Bak beni konuşturmayın. Bak beni konuşturmayın. Komisyonda anlatmıştım Hakkari'yi. Gidin bakın. Karslar Hanlar geçidinde iki bin üç yüz metre rakımda duble yollar. Binali abi Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla beraber yaptı. Ağrı'da tekstil atölyeleri, ayakkabı fabrikaları var. Hakkari'de neler var anlatayım mı? Sadece iki yılda yapılan.
Tamamlayın sözlerinizi Sayın Bakan.
Hakkari eskiden uzaklığın simgesiydi. Bugün Hakkari'miz festivaller şehri oldu. Kar Festivali, Çukurca'da Foto Savari, Ters Lale Festivali, Doğa Sporları Festivali, rafting yarışmaları Hakkari'de yapıldı. Bir yılda Hakkari'de yirmi bir kilometre, Yüksekova'da sadece belediyeler otuz iki kilometre asfalt yol yaptı. Hakkari genelinde iki yılda yirmi beş okul tamamlandı. Organize sanayi bölgesinde adımları atıldı. Musluklardan suyunu akıtamadınız. yirmi dört saat akıtıyoruz şimdi, yirmi dört saat. Üstüne Hakkari'ye bir de doğalgaz getirdik. altı bin konut abone oldu. İsviçre örneğini verdim ama Hakkari'nin pistini üç bin beş yüz metreye çıkardık. Şimdi de Allah'a şükür beş yıldızlı otel yapıyoruz Hakkari'ye, beş yıldızlı. Ve yine Spor Bakanımız kırk beş milyon para ayırdı ve yüzme havuzları, kapalı spor salonları yapılıyor.
Sayın milletvekilleri, duyamıyorum hiçbir şey, duyamıyorum.
Ve yine Yüksekova'ya, Şemdinli'ye yeni kaymakamlık binası yapılacak. Derecik'te temellerini attık. Oh! Paralar P K K'ya gitmiyor, millete gidiyor. Oh! Oh! Allah'ın izniyle başardık, başarıyoruz. Türkiye içerisinde sizi kurtarıyorum, sizi. Bu memleket sizi kurtarıyor. Tayyip Erdoğan sizi kurtarıyor. üç yüz yirmi, üç yüz yirmi, üç yüz yirmi teröriste indi. Ve örgüte katılım iki bin on dört yılında beş bin beş yüz elli sekiz iken Allah'a şükür bugün elli ikiye indi. Çocuklarımızı daha göndermiyoruz artık. Göndermiyoruz artık, göndermiyoruz artık.
Sayın Bakanım, sözlerinizi toparlayın, selamlama yapalım.
Merak etmeyin. Son bir dakika ve ikna yoluyla sadece bu yıl dünyada hiçbir yerde yok.
Son otuz altı saniye.
İkna yoluyla aileleriyle on bin aileyle görüşüyoruz yaklaşık. iki yüz otuz terörist sadece bu yıl geldi ve adalete teslim oldu. P K K'ya güvenmediler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve bu milletin kucağına güvendiler. elli yıllık bir hesabı görüyoruz. elli yıldır bu memleketin kanını emdiler. Bunlar da siyasetini yaptılar. elli yıldır.
Ya başım ağrıdı.
Bizim başımız ağrımaz. Onların sesini keseceğiz. Keseceğiz, keseceğiz. Türkiye'nin yapacak çok işi var. Milletimizin yapacak çok işi var. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Cumhur İttifakı'nın yapacak çok işi var. Allah bizi, milletimize, medeniyetimize, bize bırakılan tarihi mirasa mahcup etmesin. Hepinizi sevgi ve saygılarıma selamlıyorum.